Silahı buraya atmış. Kenardaki çalılara takılmış halde buldu arkadaşlar. Yaralıya yardım geleceğini tahmin etti herhalde. Arabayla kaçarsa zaman kazanacağını düşündü. Panik haldeydi. Burada bırakıp yaya olarak devam etti. Şu tepenin arkası ana yola çıkıyor. Bu yolu takip ettiğini düşünüyoruz.
Arabada parmak izi bırakmadığına göre bir panik hali de söz konusu değil.
Kerim Bey'in o eve ani bir kararla gittiğini söylediniz. O da öyle ifade vermiş. Onun için planlı bir şey değil kanaatindeyiz.
Bilemiyorum.
Tabii her ihtimali düşünüp değerlendirmek durumundayız. Belki de takip etti biri.
Olabilir. Biz Yaşaran ailesiyle davalıyız. Daha önce birçok kereler Yaşaranlar tarafından tehdit edildi. Hatta bir keresinde darp edildi. Yani onların bir adamı tarafından takip edilmiş olabilir.
Bence onlardan başkası olamaz. Yaşaranların işi bu. Artık işi buraya kadar vardırdılar.
Ya onlar o evi bilmiyor ki.
E onlar için zor değil ki. Belli ki takip etmişler işte. Yoksa kim nereden bilecek senin babanın o kadar uzak bir yerde tenhada evi olduğunu? Gerçi Hacer de biliyor orayı. Baban onu orada saklamıştı.
Mustafa da biliyor.
Mustafa Nalçalı şikayetimiz üzerine emniyete de gitmemiş ifade vermeye. Karısı şehir dışında olduğunu beyan etmiş.
Bu evi o biliyor. Yaşaranlardan çok onun burada olma ihtimali daha kuvvetli.
Bütün ihtimalleri değerlendireceğiz, merak etmeyin.
Bundan eminim.
İrtibat halinde olun lütfen. İyi günler.
İyi günler, teşekkür ederiz.
İyi günler.
İyi günler.
Hadi bakalım.
Var mı aşağıda bir şey?
Ben de şu Münir Telci'yi yoklayayım bir. Eğer onların parmağı varsa bu kadar rahat nefes almasınlar.
Ben de şu Mithat Alçağ'ın yanına gideceğim. Karısı da gelecek. Yeterli delil yok ama o herifi içeri attırmak için elimden geleni yapacağım.
Mustafa Nalçalı! Mustafa Nalçalı!
Hayırdır, ne oluyor? Niye arıyorsunuz Mustafa'yı? Mustafa?
Ya anahtarla açacaktın kapıyı. Beni niye kaldırdın, ne oluyor?
Ne bileyim.
Hakkınızda şikayet var. İlçe merkezinden bekleniyorsunuz.
Niçin?
İstanbul'da ifadeye çağrılmışsınız, gitmemişsiniz. Hakkınızda yakalanma emri çıkmış. Polis karakolundan bekleniyorsunuz. Lütfen buyurun.
Ne zaman çağrılmışım ben? Haberim yok. Üç gündür buradayım ben. Hastayım, yatıyorum burada. İnanmıyorsanız arkadaşıma sorun. Hiçbir şeyden haberim yok. Hastaydım gerçekten. Gözüm bile açmadım. Ne ifadesiymiş çok merak ettim şimdi.
Karakolda öğrenirsiniz.
Tamam tamam, geleyim tabii. İzin verin de üstüme bir şey alayım. Serdar gelsene, şu ilaçlarımı tarif et de yanıma alayım. Hangisini saat kaçta içecektim? Bana bak. Söyledim mi bu sabah geldiğimi?
Yok, yok demedim.
Bak doğru söyle bana.
Yok vallahi söylemedim.
O zaman hiç söylemeyeceksin. Bana bak. Üç gün önce ben buraya geldim. Anladın mı? Üç gündür hasta evinde yatıyorum. Hiç dışarı çıkmadan.
Neler oluyor Mustafa?
Hiçbir şey olduğu yok. Öyle işte.
Peki Fatmagül seni niye şikayet etmiş? Ne yaptın ona?
Bana bak. Sen mi çağırdın onları?
Yok yok.
Beni polise mi gammazladın?
Yok vallahi demedim.
Nereden biliyorsun Fatmagül için olduğunu?
Mustafa yapma. Merak ettim ben sadece. Başın dertleme diye. İlçede tanıdık komiser var Recep abi. Ona sordum, bu çıktı altından. Ne bileyim.
Bana doğru söyle, bu sabah geldiğimi söyledin mi?
Yok yeminle. Ne zaman geldiğini söylemedim. Öyle bir şey demedim vallahi.
Hadi kardeşim çabuk ol.
O zaman söylemeyeceksin.
Neler oluyor?
Dönünce anlatacağım. Bana bak. Bu arada çantada para var. Aklında bulunsun. Tekne için getirdim. O tekneyi ayarla. Akşam belki lazım olacak. Tamam hadi gidelim.
Buyurun.
Ne kadar kalacaksın burada?
Vallahi bir eve bakacağım. Annemin istediği birkaç şey var. Babamın mezarını da ziyaret edip geri döneceğim. Benim hanım bir bebek bekliyordu.
Aa, çok sevindim. Ee, kısmetse ne zaman baba oluyorsun?
Dört buçuk aylık şimdi. Yaza inşallah.
Baktırdınız mı? Erkek mi kız mı?
Erkek.
Murat.
Adını bile koymuş şimdiden.
Öyle oldu vallahi. Neyse ben kaçayım. Görev başında vaktini almayayım.
Giderken muhakkak uğra ha.
Olur olur. Hadi görüşürüz.
Bana bak, bir yere gitmeden önce haber ver mutlaka. İstanbul'dan başka bir şey sorarlar falan. Elimizin altında ol. Tamam mı?
Tamam tamam. Hadi iyi nöbetler size.
Ne oldu Mustafa?
Lan, lan oğlum nasıl bir adamsın sen ya? Bunu bana nasıl yaparsın?
Ya Mustafa bak.
Beni düşürdüğün şu hale bak. Boşu boşuna başımı belaya sokacaktım bilip bilmeden. Hiç mi utanmadın lan sen? Nasıl bir arkadaşsın? Ha? Gerçi hata sende değil. Hata bende. Seni adam yerine koyan da kabahat.
Ya bir dinle. Kaç zamandır Hacer yengede bir haller var, sende bir haller var. Gizli kapaklı konular dönüyor sürekli. O gün saatlerce bekledim, havaalanında yoksun Mustafa. Sonra günlerdir haber alamadım. Sonra şıp diye geldim bir anda.
Tamam tamam. Hadi şimdi bin şu arabaya. Hemen uzaklaşalım buradan. Tekne nerede bağlı oraya sür.
Adam Fethiye'de şimdi, hafta sonu dönecek.
Ne? Hay senin ayarlayacağın tekneyi de seni de. Oğlum parasıyla değil mi lan? Ya bul bir tekne işte, yeni bir tekne bul. O zaman beni buraya niye çağırdın Serdar?
Niye acele ediyorsun Mustafa? Bak bir şey varsa söyle bileyim.
Oğlum yok bir şey ya. Anla artık, yok bir şey. Cebimde bu kadar para ortalıkta mı dolaşayım? Zaten İstanbul'da bir yığın iş var. Sen ne diyorsun? Adam Fethiye'de, bekle acelem mi var? O zaman benim burada ne işim var Serdar? Paraysa para. Bugün yarın buluyorsun bana bir tekne, işte o kadar.
İyi misin? Çok fena terliyorsun.
Sayende ölüyorum Serdar. Sayende ölüyorum.
Fatmagül seni niye şikayet etmiş?
İyilik yaptık, başımızı belaya soktuk. Yaşaranlar Fatmagül'ü takip ettiriyormuş. Şüphelendim, emin olmak için Erdoğan'ı izledim. Aynen tahmin ettiğim gibi Erdoğan gitti, Fatmagül'ün önünü kesti. Davadan vazgeç diye. Tam ben müdahale edeceğim, Rahmi abi birden çıktı ortaya. Erdoğan'ın kafasına bir sopa indirdi.
Oh, ellerine sağlık.
Evet tabii de Rahmi abiyi içeri aldılar. Etraftaki kamera kayıtları falan derken benim de orada olduğum ortaya çıktı. O yüzden arıyorlar zaten ifade ver diye.
E o zaman sen niye kaçıyorsun?
E şimdi çıksam ifadem Yaşaranların işine gelecek.
Konu kapanmış zaten. Niye tekrar açayım diye düşündüm.
Peki niye polise üç gün önce geldim dedin?
Niye ifadeden kaçtın diyecekler. Dava tekrar açılacak. Zaten Rahmi abi son anda kurtuldu hapisten. Bir daha Fatmagül'e zararım dokunsun istemiyorum.
Fatmagül'lere iyilik yapmak için bütün bunlar öyle mi?
Öyle. Abi hiç gelmeyeceksin zannettik. Nerede kaldın ya?
Geldim, geldim, geldim. Ya böyle tekne mi satılır? Hiç düşünmemiştim. Niçin böyle acele ettiniz? Sabah konuşurduk.
Benim hemen halledip İstanbul'a dönmem lazım. Karım hamile, onu yalnız bırakmak istemiyorum.
Tekneyi gördünüz mü?
Evet gördük, beğendik. Parasını konuşalım. Ne kadar istiyorsunuz?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.